Merhabalar, ben Doktor Serhat Çiçek. Özel Optimed International Çorlu Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size katarakt hakkında bilinmeyenler ve e, nasıl yaklaşımlarda bulunulur o konuda bilgilendirme yapacağım. Katarakt doğuştan her insanın gözünde olan lens tabakasının kesifleşmesi ve e, saydamlığını yitirmesine bağlı olarak görme azlığıyla sonuçlanan bir rahatsızlıktır. Katarakt belirtileri genelde kişi üzerinde bulanık, puslu görme, buzlu camın arkasından bakıyormuş gibi bir görüntü, gece özellikle e, araç kullanımlarında saçılmalar ve e, objeleri net, detaylı seçememe gibi şikayetler olarak gösterir. Aynı zamanda e, bazı durumlarda özel tiplerinde bir takım bulguları da olabilmektedir. Bunlar ışık hassasiyeti veya yakın görüşte artış, uzak görüşte azalma gibi durumlarda söz konusu olabilmektedir. Kataraktın e, birçok suçlanan risk faktörü vardır ama şu an günümüzde bilinen e, ve kabul edilen e, en önemli risk faktörü yaştır tabii ki. Yaşlanmanın vücut üzerindeki etkisi gibi göz içindeki lens üzerinde de benzer bir etkisi olur. Normalde bu lens dediğimiz tabaka çok büyük oranda sıvı içerikli, su içerikli bir yapıdır. Yaşlanmayla birlikte bu su, sıvının, suyun azalmasına bağlı olarak lensin kesifleşmesi görülür. Ama bunun yanı sıra bir takım yandaş faktörler de olabilmektedir. Nelerdir bunlar? Şeker hastalığı. Şeker hastalığında genelde yapılan klinik çalışmalarda da gözlemlenmiştir ki katarakt oluşma yaşı daha düşüktür. Onun yanı sıra aile öyküsünün olması. Genelde aile, aynı aile bireylerinde veya soy ağacında aralarında akrabalık bulunan insanların katarakt bulunma öyküleri birbiriyle yaş olarak tutarlılık göstermektedir. Bunun yanı sıra bazı sistemik yani vücut hastalıklarının da katarağa neden olduğu bilinmektedir. İşte bunlar özellikle üveitle seyreden hastalıklar. Bir takım ilaçlar buna sebebiyet vermektedir. Bu da genelde steroid bazlı ilaçlardır. Katarağın aslında yaş aralığı çok geniştir. Yaşlı hastalığı dedik biraz önce ama katarağın aslında doğuştan olabilen, doğum sonrası olabilen de formları mevcuttur. Yani yaş aralığı insanoğlu dünyaya gelmesiyle ölümüne kadar her zaman diliminde görülebilmektedir. Ama en sık görüldüğü yaş aralığı genelde altmış yaş sonrasıdır. elli yaştan sonra biraz önce bahsettiğim yaşlanmaya bağlı bulgular lens üzerinde gerçekleşmektedir. Bunun kişi üzerinde etkilerinin görülme yaşı da altmıştır. altmış yani hani tahminen altmış yaş civarıdır. Ama bir takım e, özel durumlarda yeni doğanlarda veya çocukluk yaş grubunda da görülebilmektedir. Kataraktın çeşitlerini yine erişkin ve e, Çocuk bireyler olarak ayıracak olursak erişkinlerde e, nükleer, kortikonükleer ve posterior subkapsüler olarak genel bir gruplandırma yapabiliriz. E, bu nükleer katarak dediğimiz katarak cinsi genelde e, klasik katarak bulgularına daha çok uymaktadır. Puslu görme ve enteresan bir özelliği vardır. Bazı durumlarda kişinin göz numaralarını hafif miyopiye yani eksi derecelere kaydırarak yakın görüşte bir miktar düzelmeyle de gösterebilmektedir. Ama uzak görüş kaybı ciddi oranlarda olmaktadır. Bir diğer tipi olan posterior subkapsüler katarak ise genelde gece ışıklarında aşırı hassasiyetle kendini gösterir. Çocukluk yaş grubu katarakları e, o apayrı bir antitedir. Çok farklı e, durumları olabilir. Ha, bu konuda ebeveynlere nasıl e, önerilerde bulunabiliriz? Özellikle e, fotoğraf çekimlerinde fark ettiğimiz refle dediğimiz bir durum vardır. Bu pembe, kırmızıya yakın bir fotoğraf çekimleri sırasında görünüme sebebiyet vermektedir. Bu sarı veya beyaza doğru bir meyil gösteriyorsa veya iki göz arasında bir ton farkı varsa bu konuda dikkat etmelerinde fayda olacaktır. Katarakt tanısı e, mutlak bir oftalmolojik yani göz muayenesiyle konulabilmektedir. İlk etapta hastanın e, görme keskinliği muayenesi yapılır. Görme keskinliği e, eğer düşük oranda tespit edilirse kişinin damlalı muayeneye geçiyoruz. Damlalı muayene sonrası biyomikroskop dediğimiz e, yardımcı aletimizle e, beraber hastanın gözündeki lens tabakası inceleniyor ve bu incelenen e, lens tabakasında kesafet görülmesi e, bize katarak lehine bir bulgu vermektedir. Kataraktın e, maalesef günümüzde tek tedavisi ameliyattır. Hani bazen e, hasta gruplarından da bu tarz sorular gelmekte. İlaçla tedavisi olur mu? Ameliyat dışında bir tedavisi olur mu? Maalesef böyle bir alternatifimiz yok. Kataraktın yegane tedavisi ameliyattır. Katarak ameliyatı e, günümüzde en yaygın kullanılan yöntem fakoemülsifikasyon dediğimiz yöntemdir. Bu ultrason, ultrasonografik güç kullanılarak bir cihaz yardımıyla gözün içindeki lens parçalarının temizlenmesi işlemidir. Ha, bu işlem nasıl yapılmaktadır? Doğuştan var olan lensimiz bir kapsülle önden ve arkadan örtülüdür. O kapsülün ön kısmı bir pencere şeklinde dairesel olarak açılıp fakoemülsifikasyon cihazımızla parçalara ayrılıp sonra e, süpürge gibi aspire edilerek yani emilerek çıkartılmaktadır. Geçmişte yapılan yöntemlerin hala bazı durumlarda geçerlilikleri vardır. Klasik cerrahi dediğimiz Ecke yöntemi e, Bu yöntemde de büyük bir kornea kesisi yapılarak lens direkt olarak doğurtulur parçalara ayrılmadan. Bu genelde çok ağır kataraklarda ya da belli hassasiyetleri olan, belli e, durumları olan, mesela korneasının saydamlığıyla alakalı e, bir takım risk faktörleri olan kişilerde e, tercih edilen bir yöntemdir. Katarak ameliyatı günübirlik yapılan bir işlemdir. Yani hasta yatışına gereksinim duyulmamaktadır. Hastanın işlem sonrası e, yarım saatlik, bir saatlik dinlencesinden sonra taburculuğu planlanır. E, ertesi gün e, yapılan muayenesinde bir takım sıkıntılar olmazsa birkaç günlük yine tedbirler e, alınması gerektiği söylenerek gündelik hayatına sonrasında dönebileceği söylenmektedir. Yani ortalama bir süre vermek gerekirse ilk üç günden sonra gündelik hayatına dönüş makul kabul edilmektedir. İyileşme süreci de gözün özelliğine bağlı olabilmektedir. Kimisinin hemen ertesi gün e, görüş kalitesi çok güzel olmakla beraber kimi sıkıntılı vakaların veya bazen yapısal olarak problemli olan gözlerin iyileşme süresi biraz daha uzayabilmektedir. Ama ortalama beklentimiz bir hafta içerisinde güzel, sağlıklı bir görüş yakalamasıdır kişinin. Kataraktan korunmanın, yani gündelik hayatta sağlıklı bir kişinin özel yapması gereken bir diyet yoktur. Ama nelere dikkat edilmelidir? Özellikle şeker hastaları, kötü şeker kontrolleri her geçen gün onların erken yaşta katarak olma risklerini arttırmaktadır. Bu bilinmelidir. İkincisi düzensiz steroid kullanımı. Bu genelde hekim eşliğinde kullanılan ilaçlardır. Bazı hastalıklara iyi gelindiği bilinerek hani kullanım şekli abartılı dozda ya da off the record, yani hekimin haberi gözetimi olmadan kullanımlar da olabilir. Bu tür tasarruflardan uzak durmak gerekir. Onun dışında gündelik hayatla alakalı hani egzersiz yapın, şunu yapın, bunu yapın, yok yeşil sebzeden e, bol beslenin, balık tüketin gibi e, önerilerin çok katarak üzerine etkisi olmadığı bilinmektedir. Bahsettiğim konu üzerinden özet geçecek olursak, katarak belli durumlarda erken tanı ve tedavisiyle hastanın tekrar hayat konforunu elde edilebileceği bir hastalıktır. O yüzden kişinin kendi tasarruflarını da düzgün yapması gerekmektedir. Görmenizde bir azalma, buğulu bir görüntü, buzlu camın arkasından bir görüş gibi durumlar söz konusuysa çok zaman da kaybetmeden en yakınınızdaki göz hekimine müracaat etmenizi tavsiye ederim. Onun dışında süreçle alakalı hekiminizin de önerileri doğrultusunda sürecin çok geciktirilmemesi, ameliyat kararı verildiyse bununla alakalı tasarruflarınızı mümkün mertebe kısa tutmanızı da tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.